Ben bir öğretmenim. O zaman hayatıma yeniden devam etmek için kendime yeni çiçekler açtırmam lazım. Bu dünyada yeni çiçeklerin, yeni fidanların filizlenmesi lazım.
Biz AFAD olarak, devlet olarak üç yüz doksan bin konutu yapıp teslim edeceğiz.
Evleri eşyalı bize verdiler, teslim ettiler. Hiç eksiğimiz yok. A'dan Z'ye kadar her şey var içlerinde.
Bize bir umut ışığı oldu bu dükkanlar. AFAD'ın yaptığı bu dükkanlar sağ olsunlar. Kimin emeği geçtiyse hepsine teşekkür ediyoruz.
Devletin verdiği hayvanlar benim hayvanlarım beş tane karşılığı yapar. Allah razı olsun devletimizden de halkımızdan da.
Devlet ve millet el ele bir yıldır gece gündüz demeden çalışıyor.
Umut Sokağı bugün yirmi ikide T R T Belgesel'de.